Muhammedun ve alihi ve sahbi ecmain. Mesnevi Nuriye Şule'den ilem aziz. Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir. Evet zehri içen adam adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder. Sonra hasta olursa adildir. Çünkü cezasını çeker hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına maskar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli itizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi masiyet üzerinde tazibin de vacip olduğuna zehab etmişlerdir şebrin azabı istilzam ettiği rahmeti ilahiyeye münafi değildir. Çünkü şer nizamı alemin kanununa muhaliftir. İlem ey yühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın günahkarlara affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir. Ölçü bu. Ya. Günah cürümdür. Allah'a karşı itaat zincirini bozmaktır. Haddini aşmaktır. Kuruluk çizgisindeki perişaniyet ve ahiret noktasında mahcubiyet Cenab-ı tamam, evet. Hak hepimiz günahlarla mahvedeyiz. Tabi tamam. kuruluş, yani insan melek değil. Allah insanı insan olarak yarattı. Yani varlık alemini böyle bir metre gibi düşünün. Şu taraf mutlak hayır. Bu uç mutlak şer. Bir de ortası var. Mutlak hayırı melekler temsil ediyor. Günahsız ve masum. Mutlak şerli şeytanlar temsil ediyor. İnsan ikisi arasında muhayyer. Hayrı da gidebilir. Şerre de düşebilir. Allah insana irade verir. Temiz kabiliyeti verir. 20, yani 15 senede müddet vermiş. Peygamber göndermiş. Azabın dehşet ve şiddeti hakkında ayetler açık ve belirli. Dolayısıyla Müslümanın külliyata geçiyor. Müslümanın bu dünyada en ciddi meselesi cehennemden kurtulmak. Beşerin en ciddi meselesi cehennemden kurtulmak. Peygamberimiz cehennem azabının en hafifini anlatıyor. Topuğa değdi anda beyni kaynar. Yani bak mafazıyız. Hmm. Demek adıl adıl isminin tecellisi, hak isminin tecellisi noktasından bakınca cehennemdeki azap aynı adaletlidir. Bir de Allah'ın rahmeti var ki Allah o günahı affedebilir. Onun için kıyamete kadar son nefese kadar, kıyamete kadar hiç kapanmayan bir perde şey vardır, bir kapı vardır. O tövbe, tövbe kapısıdır. Demek ölçü bu. Allah'ın günahkara ceza vermesi adaletidir affetmesi de fazladır. Fazladır. Kerem ve ihsanıdır. Günahların günahların tabi oku devam et. Cenab-ı Hakk'ın affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir. adildir. Evet zehri içen adam adetullah'a nazaran hastalığa ölüme kes bir istihkak eder. E, ölçü bu. Zehri içtin. Evet. Neticesi nedir? Ölümdür yani. Sonra hasta olursa ölüm gelse, ölüm gelse adil. Adalettir. Ama Allah ölüm vermedi. Hıfz etti. Tabii. Niye Allah hıfz eder? Onun da hikmet cephesi var. Bazen diyor Peygamberimiz belalar üzerinize gelirken sadakalar kalkan olur. Kalkan olur. Çocuk. Peygamberimiz Aleyhisselam hastalığı bir de sadakayla izale etmeye çalış. Adet-i İslami içerisinde bak, insanlar hasta olduğu zaman fakir yukarı biraz daha tasadduk etmişler. O tasadduk mana o belanın onlar üzerinden atılmasına vesile oldu. <laughs> Bu da bir rahmet. Allah'ın ata kanunu devreye giriyor. Ata kanunu. Evet, Cenab-ı Hak yani sadaka diyor. Sadaka ömrü uzatır. Peki, İslam uyanması bu hadisi şerh etmiştir. Yani ömür uzanır mı? Buradaki ömür hayatı bakidir, ebediyettir. Yani ömrü uzatır manası sadaka verir. Fakır fukarayı kollarsan cennetteki ömrün ziyadeleşir. Keyfiyet olarak, kadır olarak Allah'ın rahmeti yönetine olma noktasından ecrin büyür. Bir de maddeten dahi sadaka zaten şey olur. Paratüner olur. Velayı keser mi? Keser. Ata kanunu. Bakın. Ata kanunun bir illeti var, bir de hikmeti var. Ata kanununa göre bu değişebilir mi değişebilir? İlmi Allah'ın ilmindeki sabit olan o değil, leh-i yazar bozar tahtası. Allah evet leh-i mah ve, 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 ve Ta tebedil olabilir mi olur? Peygamberimiz bir gencin nikahını kıymış. Demiş ki yarın ölecek. Keşfiyat aleminde Peygamberimiz o ilk gece yatağının dibinde yılan köreklenmiş. Sabahleyin ilanını, onu vuracak, ölecek. Sabahleyin oluyor, ölmüyor. Ata kanlı. Kapı çalınıyor. İlk gece he, fakir kapı yürüyor. Allah rızası için üç gündür acınmış sadaka. Düğün yemeği var. Hemen genç. içinde her şey var ya düğün hmm. yemeğini alıyor. Tepsiyle beraber şey veriyor. Fakıra veriyor. Hmm. Ata kanunu. İhsar hasreti. Kendisi yemedi. Fakir yukarıya verdi. Verdi. Ata kanunu. Hikmeti yardım ve müzaharet. Karaya, fakire, kimse size perişana yardım. İshar hasreti. O fakiri kendi nefsinden ziyade öne çıkartmak. Bu ata hikmeti. İlleti Rahmeti ilahiyenin celbi. Rahmeti ilahiyenin celbinin de sırrı azimi ihlas. Orada şov yok. Orada rüya yok gösterirsin Tam bir kalbi ve teveccühle bu karaya imdat ediyorsun. O imdattan dolayı ata kanunu çalışıyor. Ata kaderi bozuyor mu? O kaderat leh ve değişik olabiliyor mu? Oluyor. Şimdi bu noktaya nazardan demek ki yani hastalıkları, müsibetleri izah etmenin yolu nedir? ata kanlı noktasından fakir ve fukaraya imdat etmektir yani. Böyle bir sırrazım var mı? O da var. Sonra hasta olursa adildir çünkü cezasını çeker. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına mazhar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet var. Bak şimdi günahlarla azap arasında yani günaha tereddübeden ceza arasında çok yakın var, bir ne var? ilişki var. Bu ilişki dünyada da tecelli eder, alev misalı da tecelli eder, ahirette de bir hakkın tahakkuk eder. Şimdi günahın dünyada sıkıntı ve ızrabı var mıdır? Vardır. Allah'a inanmayan bir insanın çöldeki kökü olmayan ot gibidir. Noktayı üstüne yok. Kime dayanacak? Kimden isteyecek? Kime yalvaracak? Kime sığınacak? Muallak. Küfür bela yazımdır. Adam kafir oldu mu? Bitti. Yani. Allah'la nisbetini kesmiş. Onlar ne? Belhum adam, hayvandan da aşağı. Dünyadaki günahların yani beşerin yaptığı günahların dünyada da cezası var mı? Var. Dünyada cezası var. Peygamberin birçok hadisleri bunu ifade ediyor. Ahir zamanda. Kuhuş ve zina diyor çoğalırsa hiç akla ayarla gelmeyen yeni hastalıklar insanlara musallat olur. Yeni hastalıklar. Adına ne derseniz. Virüs değil mi? ne diyeyim. Zekat verilmezse yağmursuzluk olur. Vermiyorsun ya. Şimdi biz topraktan neyi arıyoruz? tarım ekonomisi. Buğdaydır, arpadır, yulafdır, çavdardır. buğdayın, arpanın, yulafın, bağın, bahçenin, hayvanın zekatını vermeyince Öşürüm. el cezayı bilincesin ama yağmursuzluk. Faiz çoğalırsa bereket kalkar. Fitne fesat umuluşur. Ve hakikaten bütün günahlara tereddüt eden dünyadaki neticeleri de Peygamberimiz hadislerde ifade etmiş. Başka? alev misalda temessül eder. Anında. iyilikte kötülükte. Yani, yani alev misalı şöyle anla. Diyelim ki şöyle dünyanın en büyük bir ticaret merkezi orada araba satılıyor. Mesela 500 binden başla 500 700 1 2 3 4 öyle git. Şimdi yani böyle hayal sinemasında düşünün getirdin buraya 500 bin lira parayı koydun şirkete diyorsun ki benim bu 500 bin liralık paramın karşılığı hangi araba? İnternet ortamı düğmeye basıyorsun ekranda 500 bin liralık araba temessül etti görüntü. Aa, demek 500 bin lira ben bu arabayı alacağım. Doğru mu? Evet. Bir de basıyorsun 2 milyon. Tık 2 milyonluk araba. 10 milyonluk araba, 100 milyonluk araba. Aynı bunun gibi latiş bir. İki reket kuşluk namazını kıldı. Selam verir vermez melekler bugünkü arif ve de, arifler defterine seni yazdı. Temessül etti. İki rekat daha kıldım, Cennetten bir köşk ekranda göründü. Kıldığın namaz, okuduğun Kur'an, bire on, bire yedi yüz, leyla Kadir geliyor, bire otuz bin elli bir Onlar da görünüyor. Evet. Ama günahın en dehşetlisi, en azaplısı, en şiddetlisi nerede? ahirette. Allah bizim muhafaza etsin. Amin. Bak. Peygamberimiz Miraç gecesi diyor bana gösterdi. Adam ekabir. Başını secde etmiyor Allah'a. Eğil, eğdirmiyor. Nedir diye sordum Cebrail'e. Melek taşı azan azam bir taşı kaldırdı adamın kafasına vurdu, kafasını paramparça etti. Birkaç dakika sonra o kafa, ahirette ölmekle kurtulmak yok ki, ölüm <laughs> kurtulmuyorsun. Tekrar, işte iki dakika sonra aynı kafa teşekkür etti. Melek tekrar taşı aldı, kafasını. gün. <laughs> ya Cibril nedir bu? Bunlar dünyada namaz kılmayanlar. El cezai min sin Allah'ın azamet ve kibriyasına karşı secde mi etmiyorsun? Ekabirlik mi yapıyorsun? Senin kafan ezilir. Burnun kırılır. Burnun kırılır mı? Kırılır. Her günahın böyle peygamberimiz Miraç'ta bunları gördü. Sayı hadis bu. Bir de ya. her günaha tereddüt eden cezanın bir de sürekliliği var. Bu da bir beşerin bir kanunu değil mi? Bir adam küçük bir ceza yani bir suç işlese mahkemeye gider, üç hafta verirler, üç ay verirler değil mi? Biraz şefaata girer, yani efendim, şu bu, paraya önce, çevirilir. paraya çevrilir. üç aylık şey ceza, on beş gün sonra çıkarsın. Öyle değil mi? Bir de ne var? Bir de idam var, bir de müebbet var kafirin ahiretteki cezası müebbettir. Ebediyen cehennemde kalır çıkamaz. Ağırlaştırılmış en... müebbet. Ağırlaştırılmış müebbet bak. Ahirette en dehşetli günah ne? İnne şirke ne zulmün azim. Kafir, kafirin cehennemdeki azabı nedir? Müebbettir. Ebediyen kafir cehennemde ebediyen kalır. Çıkamaz. Allah muhafaza etsin. Amin. Yani, de var ki yani kafirler dahi acaba Cenab-ı Hakk'ın rahmeti cehennemde bize ulaşır mı ulaşmaz mı diye bir ümit acaba. Yani sonra ayet var. Kafirlerin böyle dizini kıran alemini paramparça eden beyan ilahi <laughs> artık sizinle ebediyen konuşmayacağım. Bitti. Rahmetten ebedi mahrumiyet. Ama imanı var. var. Hata etmiş, kusur etmiş. O kusur günahının cezası nispetinde. Allah kimseyi düşünmesin. Amin. Diyorum, amin. Değil Orada sonra çıkabilir mi? Çıkar. Sonra cennete girebilir mi? Mümin cennete girebilir. Günahının şeyi kadar, cezası, cezası kadar yatar çıkar. Onun için yani amelle ceza, buradaki ceza Türkiye'deki, Türkçe'deki şey manasında değil. Ceza amele yapılan karşılık. Müminin cezası cennettir. Ceza Arapçı'da bu manaya evet. geliyor. Kafirin cezası nedir? Cehennem. Ebedi, cehennemdir. Evet. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli itizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti şerri Allah'a isnad etmedikleri gibi masiyet üzerine tazibin de vacip olduğuna zihab etmişlerdir. İşte Bu burada sapmış yani. Yani Yanlış yola gitmişler yani. Allah hayrı da Allah yaratır, şerri <laughs> de Allah yaratır. Allahu halakü külli şey. Her şeyi halka eden kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Allah hayrı da yaratır, şerri de yaratır. Ama Cenab-ı Hakk'ın hayrı rızası vardır, şerri, yok. şerri rızası yoktur. Teklif ve imtihandan dolayı. Herkese Allah müstahakkını verir. verir. Bu bir kayda, bir kanundur. Ne doğrarsan aşan, o gelir, o gelir kaşığa. Şerrin azabı istilzam ettiği rahmet ilahiye münafi değildir. Çünkü şer nizamı alemin kanununa muhaliftir. İşte bazı insanlar diyor, yine bakın şevkatın merhameti namı tenayi ve sonsuz Allah kafirleri cehennemde niye yakıyor? Ebedi yakıyor diyorlar ya. Rahmet ilahi münafi değil Değildir. diyor. Değildir. Niye? Çünkü küfür kainattaki bütün mahlukatın bakın hukukuna tecavüzdür. Mesela kafir dünyada ne kadar Allah zerre yaratmış? Her şey müsebbih midir? Evet. Hı. Ve ilmin şeyin illa Her şey Allah'a tesbih ediyor mu? Ediyor. Bütün mahlukat bak müsebbihtir. Allah'ın mahlukudur. Allah olan intikabını kestiği için Cenab-ı Hak kainatta ne kadar zerre varsa o zerrelerin sayısınca kafire azap olacak. Ama o Allah'ın ilmi noktasından bakınca bunlar bir gün biter mi? Biter. Evet. Yine kafir çıkamaz. Niye? Kafir sadece mahlukatın hukukuna değil sonsuz cemal ve kemal sahibi olan Allah'ın esma, esma ve sıfatlarına ihanet o, ettiği için her bir esma mutlaktır, sonsuzdur, kayda girmez. Mutlak nihayet kemalda bir cemal ve kemali inkar ettiğinden dolayı ona nihayetsiz bir azap aynı Aynen. anda. Subhanike la ilmene ne inne ma annemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alim.